Edirne Belediyesi Muharrem ayı dolayısıyla Saraçlar Caddesi'nde vatandaşlara aşure dağıttı. Belediye Başkanı Recep Gürkan aşure dağıtım etkinliğine katılarak vatandaşlara aşureleri kendi elleriyle ikram etti.
Hey, toka yok ya, ben, beni de uzattırıyorsun elimi. Toka yok, toka yok. Yasak toka.
Edirne Cemevi Dedesi Mustafa Çetin, Edirne Belediyesi'ne düzenlediği aşure etkinliğinden dolayı teşekkür etti.
Muharrem ayı nereden kalma diye e, soruyu bazı arkadaşlarımız orucu olurum falan diye. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette geçer. Der ki Adem peygamberden ağır zaman peygamberi Muhammed Mustafa'ya kadar e, tutulan oruçları tutuyoruz biz. Onları tutun, dinde değişme yoktur diyor yani. Biz de on iki günden beri oruçluyduk. Aşure bugün günüydü tabii. Tebrik ediyorum başkanımı. İyi, tam gününde yaptılar o aşureyi.
Takip ediyoruz.
Evet. Herkese e, Muharrem ayı oruçlarını Cenab-ı Allah kabul etsin.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Muharrem orucunun tüm insanlığa hayırlı olması temennisinde bulundu. Başkan Gürkan, Edirne'de dört bin adet aşure dağıttıklarını açıkladı.
Muharrem orucunun son günü. Bu akşam e, biz de aşurelerimizi dağıtıyoruz Edirne Belediyesi olarak. Öncelikle e, Muharrem orucunu tutan bütün canlara tebrik ediyorum. Oruçları kabul olsun. Elbette İslam dini son din. Bizim dinimiz en güzel din. İnsanlığa en yakın, insanlığın özelliklerinin buluştuğu bir din. Ben tekrar Muharrem orucunun insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Tutulan oruçların kabul olmasını diliyorum. Bu yıl pandemi nedeniyle maalesef birçok yapmamız gerekeni yapamadık ama Alevi Bektaşi hemşerilerimiz, vatandaşlarımız bu anlamda üzerlerine düşen her şeyi yapıyorlar. Oruçlarını tuttular, kurbanlarını kesiyorlar, aşurelerini dağıtıyorlar. Biz de e, onların bu orucuna ortak olmak için, e, Hak Muhammed Ali demek için hep bir arada olduk. Kendilerine teşekkür ediyorum. dört bin adet, dört bin adet bugün dağıtıyoruz.
Cem Vakfı Edirne Şubesi Başkanı Akın Çetin, Edirne Belediyesi'ne düzenledikleri etkinlik için teşekkür etti.
Alevi Sünni olarak hepimiz Muharrem ayını, Muharrem ayını Allah kabul etsin. Sahip çıkmaya davet ediyoruz. Hepimiz biriz, bir canız. Allah kabul etsin.